Merhaba. Tahmin ettiğiniz üzere hamur işini görünce dayanamıyorum. Annem hep biraz daha az yemem gerektiğini söylüyor. Nenemse ye yavrum ye, ye ki büyüyesin diyor. Şimdi annemi dinleyip küçücük mü kalayım? Tabii ki nenemin sözünü tutuyorum. Yiyorum da yiyorum, yiyorum da yiyorum. Kekler geliyor, börekler gidiyor. Kurabiyeler geliyor, makarnalar gidiyor. Böyle durup seyredecek değilim ya canım. Tabii ki nimetin kadrini bilen bir çocuk olarak hepsini güzelce mideme indiriyorum. Her şey iyi hoş da ara sıra yürümekte, ara sıra da zıplamakta zorluk çekiyorum. Sanırım biraz fazla ağırlaştım. Aynaya ne zaman baksam sanki biraz daha dombili görünüyorum. Doğrusu bazı arkadaşlarımın bana neden şişko diye seslendiğini de anlayabiliyorum. Fakat ne yapayım canım, yemeden duramıyorum. Geçenlerde biraz üşümüştüm. Hırkamı giyeyim dedim. Fakat içine bir türlü giremedim. Hırkamı küçüldü, ben mi büyüdüm bilemedim. Annem biraz kilo vermem gerektiğini söylüyor. Nenemse aman da benim tombişim, sana yeni hırka örerim, üzülme diyor. Hem zaten yanaklarım böyle çok tatlıymış. Beni öpmeye doyamıyorlarmış. Gerçi koşu yarışlarında hep sonuncu oluyorum. Yokuş çıkarken de hep nefes nefese kalıyorum. Babam üzülme çocuğum, biraz daha büyüyüp bir araba alırız, onu sürersin zaten dedi. Dedem bu gidişle çocuk obez olacak, az yedirin yahu diye söylendi. Obez neymiş bakacaktım. Fakat önce mutfağa gitmem lazım. Çok acıktım. Bana tavsiye etmek istediğiniz bir şey var mı? Yorumlara yazarsanız karnımı doyurunca okumaya çalışırım.